Evet, sonunda bayram geldi. Bakalım hazırlıklarımız tamam mı? Çikolatamız, şekerimiz, şekerlemelerimiz, kolonyamız. Evet. Artık sadece misafirleri bekleyeceğiz. Sefa oğlum, Sefa. Efendim babacığım. Sefacığım, şimdi sana çok önemli bir görev vereceğim, tamam mı? Nedir babacığım görev? Bu bayram evde şeker dağıtıcısı sensin. Şeker dağıtmak bizim sülalemizde nesilden nesile geçen büyük bir vazifedir. Şeker dağıtıcısı mı? Nasıl yani? Şimdi beni çok dikkatli dinle. Dört kulakla dinle, tamam mı? Anlatıyorum. Dinliyorum babacığım. Şu elimde görmüş olduğum birinci sınıf çikolatayı sadece yakın akrabalarımız geldiği zaman ve ev sahibimiz geldiği zaman onlara ikram edeceksin. Başka kimseye değil bak. Ya herkes gittikten sonra eğer kalırsa yersin. Tamam mı? Anlaşıldı babacığım, anlaşıldı. Ha ayrıca şuna çok dikkat et oğlum. Bu şeker dağıtmanın püf noktasıdır. Bak. Birinci aldı, hemen çek kolonya uzat. İkinci almasına asla fırsat verme. Uzat, çek kolonya. Uzat, çek kolonya. Anladın mı? Nasıl babacığım, oluyor mu? Şöyle heh, kaseyi çektim, kolonyayı uzattım. İkinci alma. Oluyor mu babacığım? Heh, olacak olacak, tamam, sen biraz daha çalış sen bunu, olacak. Şeker, kolonya. Şeker, kolonya. Şimdi gelelim ikinci sınıf çikolataya. Bu çikolatadan uzaktan akrabalara ve konu komşu gelirse onlara vereceksin. İkişer tane almalarına müsaade et. İstersen sen de yiyebilirsin. İkiden fazla yeme ama abartma yani, tamam mı? Tamam babacığım. Evet, şimdi sıra geldi üçüncü sınıf bayram şekerine. Bu poşette üçüncü sınıf bayram şekeri var. Bu şekerden kapıya gelen çocuklara istediğin kadar verebilirsin. Sen de yiyebilirsin istediğin kadar. Ama çok fazla yemeni tavsiye etmem. Çünkü karın ağrısı yapabilir. Bu kadar. Tamam mı oğlum? Hepsini anladım babacığım. Tüm dediklerini harfiyen yerine getireceğim. Sen hiç merak etme. Aslan oğlum benim. Sana çok güveniyorum. Bu kutsal göreve beni layık gördüğün için çok teşekkür ederim babacığım. Gözün arkada kalmasın.
Şeker, kolonya. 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 Şeker, kolonya.